Fason Radyo.
Merhabalar, Fason Radyo'dasınız, ben Bilgin. Amerika'nın gündemine birlikte bakıyoruz. Bugün yirmi Nisan iki bin yirmi beş. İşte haberlerimiz. Öncelikle Trump yönetimiyle ilgili gündemde olan bir konuya değinelim. New York Times ve B B C gibi kaynaklara göre Amerika'nın Yüksek Mahkemesi, Venezüellalı göçmenlere yönelik hızlı sınır dışı etme kararını durdurdu. Bu karar, Trump yönetiminin politikalarını eleştiren birçok grup tarafından olumlu karşılandı. Özellikle bu sürecin hukuki prosedürlere uygun ilerlemesi gerektiğine dikkat çekiliyor. Amerika sokakları, Trump yönetimine karşı düzenlenen geniş çaplı protestolarla gündemde. Guardian gazetesine göre ülke genelindeki ikinci büyük protesto dalgasında milyonlarca kişi, Trump'ın politikalarını eleştirmek ve demokrasi adına seslerini duyurmak için meydanlara indi. Washington, New York, Chicago gibi büyük şehirlerin yanı sıra Rhode Island, Maryland, Wisconsin ve Kaliforniya gibi birçok bölgede gösteriler düzenlendi. Protestoların amacı halkın tepkisini sandığa taşımak. Bir diğer konu Trump yönetiminin kömür madenciliğini genişletme planları. Guardian kaynaklarına göre kömür madenciliğini destekleyen politikalarda işçi sağlığına ilişkin önemli kesintiler yapılması ciddi eleştirilere yol açtı. Özellikle siyah akciğer hastalığı gibi meslek hastalıklarıyla mücadele eden kamu kurumlarının bütçelerinin düşürülmesi, birçok insan hakları savunucusu ve madencilik sendikasını endişelendirmiş durumda. Guardian'da yer alan başka bir haber ise bir göçmenle ilgili. Aditya Wahyu Harsono isimli bir Endonezyalı, Amerika'da öğrenci vizasının herhangi bir uyarı olmadan iptal edilmesiyle federal ajanlar tarafından tutuklandı. Minnesota'da bir hastanede çalışırken gözaltına alınan Harsono, yedi aylık özel ihtiyaçları olan çocuğunu geride bırakmak zorunda kaldı. Bu olay göçmen politikalarının bireyler üzerindeki etkisini bir kez daha tartışmaya açtı. C N N'de de yer bulan son haberimiz ise bahar gökyüzünde bir şölen. Lirid meteor yağmuru, kuzey yarımkürede gökyüzü meraklılarını büyüleyen bir manzara oluşturuyor. Bu gece zirveye ulaşacak olan meteor yağmuru, gökyüzünde yıldız kayması arayanlar için harika bir fırsat sunuyor. Eğer hava şartları uygunsa dışarı çıkıp bu doğa olayını gözlemleyin derim. Fason Radyo'da Amerika gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Bilgin, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.